Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle nasılsınız, iyi misiniz? Umarım Allah daha çok iyilikler versin. Evet. Bugünkü oynayacağımız oyun adı Traffic Rider arkadaşlar. Bayağı bir eski bir oyun bildiğiniz üzere. Hani Traffic Rider'ın ikinci serisi diyeyim dostlarım bu. Motorlu olan. Makas atacağız falan. Real Park Car Parking sorarsanız dostlarım, ona birazcık şey yaptım. Hani zaten 3 bölümlük attım size. Yeter, şimdi artık buna başlayalım. Görmüş olduğunuz gibi küçük bir motorumuz var ama motorla başlayacağız. Sonra sonra yüksele yüksele gideriz beraber. Hadi başlayalım çok uzatmadan. Görmüş olduğunuz gibi ayarlar, diğer oyunlar, Google Play falan, garaj var. Garaja girelim. Böyle motorları bakalım. FZ Turbo'ymuş mesela bu ve SX'miş. Eski motorları andırıyor. Ve şey motoru, dağ motoru. Ben motorlardan pek fazla anlamam arkadaşlar. Araba diyeyim anlarım. O yüzden dolayı pek bu da meze benziyor lan. Güzel motormuş. Bizim Türkiye'de CG, MG <laughs> şeyler dönüyor. Onlara benziyor. Of, Chopper çok güzel. Hem de yeni nesil birazcık da olsa. Bu birazcık dağa gittiği için bilemiyorum. Para çok güzelmiş. Mükemmel ötesi. Üf. Anam, isimlerini söylemeyi unuttum. Mesela KF450T, KF750F, X, X, X95 Night. Siz görüyorsunuz belki ama ben yine de söyleme ihtiyacı duyuyorum. KR250, Shadow Ray, Part 220, CB 257, N 300, hızlı hızlı geçimde CD STR, YNC 160, Z 750, ZX 750, Flex 2, Chelsea, GC 140 bin, 1000, ha, motor şey serisi herhalde, ZFF 400, FM Max, SF 120, CBR, SBN 100 bin R, 100 Z S R, GSR 200 F, April T falan filan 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 artık. Hadi arkadaşlar çok uzatmadan da şey yapalım ya. Kamera. Dostlar, benim bir tane motorum var diyeceğim de ben mecbur bununla başlayacağım. Bununla ilerleyelim. Bence hangisini yapalım dostlarım? Ben kararımı zamana karşı yapacağım. Tabii ki bu motorla nereye kadar zaman yapabileceksem. Böyle olsun, hadi bakalım. Evet, ne kadar hızlı gidebilecek siz de orada kilometresine bakın. Bak, motovlog videosu çekiyoruz şu an.
Gitmiyor oğlum. Çekmiyor. Çekmez oğlum. Ne yapıyorsun dayı? Kameraya şu an havaya bakıyormuş gibi şey var. Oyuna bakıyorum derken kaza yaptık. Gel. Kıl payı. Al. Oradan geçmeseydim iyiydi. Belki biz motorcu değiliz ama bize çok iyi eğitim aldık falan. Charlotte Cruz güzelmiş de. Selamünaleyküm. Ne yapıyorsun dayı, gitsene. Bak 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 şimdi nereye kıracak. Dostlar bu motoru değiştireceğim. Kaza yapalım ya. Sıradan geçebiliyor muyuz? Geçemiyoruz. Evet dostlar, motor değişikliğine gideceğiz. Kamera ben yukarı baktı gösteriyor ama kamera aşağıda olduğu için mecbur böyle artık döndüremem ekranı tekrardan. Sıra geldi. Bunu satın alıp bunu yapalım. Şaka şaka. Benim bir motorum var, onu seçeceğim. Bu değil tabii ki de. Neredeydi o motor ya? Ha, işte dostlarım biri bu. Ha, ben kırmızı yapmıştım kendime özel ya.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Neyse artık süperlerle idare edelim. Of güzelmiş. Bunu yapacağım dostlarım bu sefer. Bu da sonsuz olsun. Çift yön ya da yani sonsuz olsun. Akşam olsun. Bakın bakın bakın. Motor gitmiyor sanki, uçuyor.
A few moments later.
Oraya geçebilirdik ya. Bu arada dostlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Böyle daha çok videoların gelmesini istiyorsanız artık. Bildiğiniz gibi oyun videolarına başladım. Spoiler. Oğlum baksana bak. Lütfen kanalıma abone olup abone olursanız sevinirim. Bak o Ben videosu çok çekmedim. Ben videosu çektim ama hiç kimsenin ne şey yaptığını görmedim. Ne yapayım, PUBG videosu çekince mi geliyorsunuz? Veya saçma sapan hani TikTok videoları çekince mi illa abone olmanız gerekiyor? Tabii ki ben TikTok çekmiyorum da kendimi çekiyorum. TikTok bayağı eğlenceli geçiyor. Böyle videodan sonra kendimi göstersin. Neyse ben bunu kazanmışız. Evet, motor kazandık. Dostlarım bu arada ben para hileli yaptım. Hani direkt hiç uğraşmayalım diye. Hani kendi motorumuzu kendimiz seçelim yapalım diye. Görmüş olduğunuz kadar sonsuz kadar paramız var. Boş yaptık yine. İnsanlar benim burada oyun oynayacak diye bekliyor. Ben boş yapıyorum. Dostlarım size kırmayacağım. Size şu motorla zamana karşı yapacağım. Hatta öyle olsun dostlarım. Bunun kilometre sayıcı da yok artık. Bakın dostlarım. Motor hiç bir şey dokunmadan kendi kendine hızlanıyor. Eğer çok isterseniz korku oyunları da çekebilirim. Tabii ki. Benim gibi acemi biri bu oyunu <laughs> zor oynar biraz da. Bu oyunu oynayınca aklıma motovlogcular geliyor. Motovlogları YouTube'da takip ediyorsanız motorum var. Kanka yürü yürü. Kornam da yok. Altında 458 Supercelia Ferrari var sanki. O ne lan? Yola fren yap. Ay Allah. Tanrım dedim. Dostlarım çok saçma gidiyoruz değil mi şu an? Ford Connect. Ne? Motor çok süratli arkadaşlar. Motor çok süratli. Zor kontrol ediyorum. Fren hiç basmamaya çalışıyorum. Çünkü kameradan elim gözüküyor. Yavaşla yavaşla yavaşla. Aha, zaman geçiyor, zaman geçiyor. Hadi koçum yapabilirsin. Yapabilirsin. Yapabilirsin dedik, süre doldu.
Evet, belki bizde ehliyetimiz yok ama ehliyetimiz varmış gibi trafikte motor sürüyoruz. SC SC. Dostlar, bir sonraki videoda hangi motorla yarışayım, hangi motorla aynı makas atayım, onu ya söyleyin, yazın. Öf. Aga bunu açmazsam olmaz. Bir sonraki motorda hani modifiye çekelim, ona makas atalım. Hangi isterseniz söyleyin, yapalım. Ya benim motorum vardı ya. Üf, motorumu kaybettim. Kırmızı kırmızı bunun gibi, bunun kırmızısından etiketli etiketli yapmıştım. Bir de bununla deneyeceğim. Bu da çok hoşuma gidiyor. Tek yön yapalım. Öyle olsun. Antalya sıcak. Tamam diyorum zamanla yapacağımı da sen önümü göremiyorum. Bile bile senden bu yüreğim seni seni. Kanka motorcuya yol ver. Yol ver. Pardon dayı, benim hatam. Kameraya çok yaklaştık. Yol ver, yol ver. Acil işe yetişmem gerek. Clio'nun arkasına girdik. Clio'cular bunu beğendi. Chevrolet yürü arkadaşım yürü, önde Şahin. Siz o arada hızını takip etmeyin. Acemi. Yürü. Senin yüzünden kaza yaptım. Dostlarım ben o diğer YouTuber'lar gibi olamam. Hani oyunu iş yaparken ben sohbet muhabbet etmesini çok seviyorum. Zamanım gidiyor. Sen. Dostlarım bence burada videoyu sonlandıralım. Çok şey oldu video. Saçma olmaya gidiyor. En iyisi ben bu videoyu düzenleyip atacağım zaten. Ne gün atarım bilmiyorum.
Çarşamba günleri saat 14'te atmayı planlıyorum zaten. Videolarımı takip edenler bilir. Lütfen kanalıma beğenip abone olmayı unutmayınız. Lütfen bakın. Ben diğer YouTuber'lardan ne eksim var? İlla saçmalamam mı lazım? İlla hani kendimi rezil mi etmem lazım abonem yükselmesi için? Ne yapmam gerekiyor? Lütfen bir ipin ucundan da siz tutun ya. Tamam biliyorum kanal benim. Para kazanmıyorum açık açık söylemem gerekirse de. Kazansaydım zaten size de söylerdim. Hadi görüşmek üzere. Dostlarım bol bol makara yaptım. Hani eğlendirmeye çalıştım sizi. Videoyu hani ilk oyun videosu olduğu için, hani motor oyun videosu olduğu için kısa kesmeye çalıştım. Daha çok motor tanıtımları yaptım. Sohbet etmeye çalıştım. Şimdiden bir hata kusurum olduysa özür dilerim. Lütfen de siz de kanalımıza beğenip abone olmayı unutmayınız. Tekrardan söylüyorum bunu. Şimdiden izlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle daha çok videolar istiyorsanız zaten siz artık konuyu biliyorsunuz. Şimdiden bir hatam olduysa kusura bakmayın.